Böyle bir yarışmaya hazır yufka ne kadar doğru bilmiyorum. Hiç erkek menüsüne benzemiyor zaten. Orhan Bey bugün, Murat Bey dün ona pek eleştiri yapmadı ama kendi gününü geçtiği için mutlaka ona bolca eleştiri yapacaktır.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Ege'ciğim. Sen nasılsın? Çok şıksınız. <laughs> Sağ ol.
Geldiniz, nasılsınız?
Böyle üç kişilik.
Merhaba, hoş geldin. Nereye geçeyim?
Şöyle buyurun.
Böyle geç.
Üç kişilik küçücük bir yer böyle.
Ben size ceketimi verebilir miyim?
Tabii ben alayım. Burhan Bey.
Yok, rahatsız olmuyorum.
Eğer
Ha, bu işler böyledir sırayla.
Parayla değil sırayla.
Komşuna gülersen gelir başına.
<laughs> Aynen.
Evet.
Yol ya.
Dolaştın mı çok?
Çok.
keyifler nasıl?
Yani düz yol gerçi de.
Murat Bey mutfağı.
Küçük şey, şirin, güzel.
Çok bekleyeceğiz mi Murat Bey?
Hayır, hemen geldim.
Tamam. <laughs> Bütün çerezleri bitirdi Orhan Bey.
Burada da başlamadık bakın.
Burada bak ne kadar sessiz sessiz oturuyorsun.
Geçmiyor.
Ben niye?
Orhan Bey dedi geçmiyor.
Ben şöyle mi oturayım?
Kolay gelsin size.
Çok teşekkür ederim.
Toplayacaksınız.
Sağ olun.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.